iki bin yirmi üç yılında (G)I-DLE hit şarkıları Queencard'ı yayınladı. Cube Entertainment'ın en yeni grubu tripleS Acid Angel from Asia Almanya'yı simgeleyen bir görünüm sergiledi. Sunumları sırasında (G)I-DLE'ın Queencard şarkısının cover'ını yaptılar. Ancak netizenler Kim Kardashian ve Ariana Grande gibi isimleri Travis Scott ve Conan Gray gibi erkek şarkıcıların isimleriyle değiştirmek de dahil olmak üzere grubun şarkı sözlerini önemli ölçüde değiştirdiğini fark ettiler. Grup şarkı sözlerini değiştirdiği için eleştirildi. Birçoğu neden kadınlarla ilgili bir şarkı söylediklerini anlamadı ama sonra sözlerini değiştirdi. Ve hepsinden önemlisi şarkının kadının güçlenmesiyle ilgili olduğu için anlamını yitirdiğini, aurasını tamamen kaybettiğini söyleyerek şarkıda adı geçen kadın ünlüleri değiştirdiler. tripleS Acid Angel from Asia, (G)I-DLE'ın sözlerini değiştirdiği için eleştirilen tek grup değil çünkü daha önce Weekly Tomboy şarkısı söyledi ancak Queendom'u Kingdom olarak değiştirerek anlamını da yitirdi.